Evet, belen tava yapıyoruz. Önce arpacık soğanları doğruyoruz, soyuyoruz. Sonrasına bakacağız.
Evet, bu ses kaydı sonradan ama öncelikle burada biberlerimizi soyalım. Tabii ki en önemli malzemelerden birisi. Daha sonra biberlerimizi doğrama kısmına geçiyoruz. Yıkayıp kuruladıktan sonra, yıkama aşamasından sonra. Biberlerimizi de doğradıktan sonra bundan sonra sarımsaklarına geçeceğiz. Sarımsaklar en önemli kısım tabii ki belen tavada. Asıl lezzeti, asıl güzelliği veren kısım. Sarımsaklarımızı tabii ki bir sos tarzı böyle bir şey yapıp içine atacağımız için buraya biraz salça, biraz tuz, karabiber, kekik, kendi damak zevkinize göre çok hafif şekilde biraz da zeytinyağı karışıp özenmesi için. Daha sonra domateslerimizi unutmuştuk, onları da ekleyelim biberlerimizin yanına. En son olarak tabii ki tepsimizi alıyoruz. Etimizi öncelikle hazırladığımız sarımsaklı sosla birlikte bir güzelce hazırladıktan sonra diğer malzemelerimizi de ekliyoruz. Arpacık soğanı. Yani diğer malzemelere sosun geçmesinin çok aşırı önemi yok ama yine de karıştıralım. O şekilde de güzel oluyor. Ete o baharatı aldıktan sonra lezzeti. Yanmasın diye üzeri bunu tabii ki yağlı kağıtla üzerini kapatacağız. Yağlı kağıtla üzerini kapattıktan sonra fırında pişmeye veriyoruz. Ve bu da en son pişmiş hali. Gayet lezzetli, denemenizi tavsiye ederim. Amatör bir çekim oldu ama en azından bulunsun burada. Yani mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun diyoruz. Bu da farklı bir video.